Ertuğrul Gazi, Oğuzların Bozok koyunun Kayı boyuna mensuptur. Babası Gündüz Alp, annesi Haymana'dır. Eşi Halime Hatun'dur. Osmanlı Devleti'nin kurucusu olan Osman Bey'in babasıdır. 9. asırda Ertuğrul Gazi'nin ataları yaklaşık 50 bin veya 70 bin hane olmak üzere diğer Oğuz boyları ile beraber Moğol istilasının da etkisiyle Buhara ve Semerkant üzerinden Ceyhun Nehri'ni geçerek Horasan bölgesinin Mevr, Mohan şehrine yerleştiler. 11. asrın ikinci yarısında Selçuklularla beraber Azerbaycan üzerinden Doğu Anadolu'ya, Van Gölü'nün batısında yer alan Ahlat'a ulaştılar. Burada Selçuklu beyleriyle beraber Gürcülere ve Trabzon Rum İmparatorluğu'na karşı gaza ve fütuhata katıldılar. Bir süre bu bölgede kaldıktan sonra Erzurum ve Erzincan'a, oradan da güneye inerek Halep tarafına göç ettiler. Bir rivayete göre Kayıhanlıların reisi Gündüz Alp, Halep'te Caber Kalesi'nin kuzeybatısında Fırat Nehri'ni geçerken boğularak vefat etmiştir. Şimdi Türk mezarı olarak bilinen Suriye'deki bu mezar Gündüz Alp'e atfedilmektedir. Gündüz Alp'in vefatı üzerine Kayıhanlıların bir kısmı Halep'te kaldı. Bir kısmı ise Çukurova'ya göç etti. Çukurova'da da Kayıhanlılar ikiye bölündü. Aşiretin bir kısmı Gündüz Alp'in dört oğluyla birlikte kuzeydoğuya doğru hareket ederek Erzurum Pasin Ovası'na, Sürmeli Çukur'a göç etti. Burada aralarında anlaşmazlık çıktı. Gündüz Alp'in büyük oğulları Sungurtekin ve Gündoğdu'nun da içinde bulunduğu aşiretin bir kısmı asıl yurtlarına, Horasan'a döndüler. Ertuğrul Gazi, annesi Haymana ve küçük kardeşi Dündar'ın bulunduğu aşiret ise bir müddet Sürmeli Çukur'da kaldıktan sonra batıya doğru hareket etti. Bir rivayete göre bu yolculuk sırasında Erzurum-Sivas arasında yer alan Yassı Çimen'de Selçuklular ve Harzemşahlar arasındaki savaşta Ertuğrul Gazi idaresindeki Kayıhanlılar Selçuklu safında yer almışlar ve Harzemşahların yenilmesini sağlamışlardır. Bir başka rivayete göre ise Kayıhanlılar Sivas Hafik'te gerçekleşen Selçuklu-Moğol Savaşı'nda yenilmek üzere olan Selçuklu ordusuna yardım ederek Selçukluların safında yer almış ve Moğolların yenilmelerini sağlamışlardır. Selçuklu Sultanı 1. Alaaddin Keykubat, Ertuğrul Gazi idaresindeki Kayıhanlıları bu savaşlardaki hizmetlerinin karşılığında ödüllendirdi ve Ankara'nın batısındaki Karacadağ'ı kışlak yaylak olarak verdi. Bu müjdeli haber Kayıhanlılar Kayseri'de bulunurken Selçuklu başkenti Konya'ya gönderilen Ertuğrul Gazi'nin oğlu Sarubatu Savcı Bey tarafından getirildi. Ertuğrul Gazi'nin Anadolu'daki ilk konak yeri Karacadağ'dır.
Böylece Ertuğrul Gazi ilk olarak tarih sahnesinde görünmüştür. Ertuğrul Gazi Karacadağ'a yerleşince Ankara ve Eskişehir arasındaki bölgede gaza ve fütuhat faaliyetlerine başladı. Anadolu'nun batı kısmı o devirde Türkler için bir gaza diyarıydı. Kendilerine Uçbey adı verilen ve sınırlarda gaza ve fütuhatta bulunan diğer Türk beyleri gibi Ertuğrul Gazi'ye de Uçbeyliği verildi. Uçbey olarak Bizans şehir ve kasabalarına karşı akın ve gazalarda bulunan Ertuğrul Gazi'ye Selçuklu sultanları 1. Alaaddin Keykubat ve 2. Gıyasettin Keyhüsrev tarafından kumandanlık, devlet adamlığı payesi verildi. 1. Alaaddin Keykubat, Selçuklu arazisine saldıran Rumlara hem ders vermek hem de batı sınırlarını itaat altına almak amacıyla İnegöl ve Nevşehir'e akın düzenledi. Ertuğrul Gazi bu akında öncü kuvvetlerin komutanı olarak Selçuklu hizmetindeydi. Ermeni Derbend'inde Bizans ordusu ağır bir yenilgiye uğratıldı. Bu zafer sonrası Sultan Ertuğrul Gazi'yi taltif ederek Eskişehir ve çevresini iktadirlik olarak verdi. Kayıhanlıların şanını yüceltmek ve İslam'ın cihat emrini, cihan mefkuresini yerine getirmek isteyen Ertuğrul Gazi'nin Batı Uç bölgesinde gaza hareketlerinde bulunmaya başlaması, ileride kurulacak olan devletin siyasi hayatında uç geleneğinin yerleşmesine ve Bizans üzerine daimi gaza hareketlerinin yapılmasına vesile oldu. Selçuklu Devleti'nin Moğolların idaresi altına girdiği bir zamanda Anadolu'daki Türk beyleri Selçuklu'dan ayrılırken Ertuğrul Gazi vefakarlık göstermiş ve Selçuklulara bağlı bir uç beyi olarak faaliyetlerini sürdürmüştür. Ertuğrul Gazi'nin bu vefakarlığının yanı sıra gaza cihat gibi manevi bir yükümlülüğü kendisine şiar edinmesi hem halk hem de devlet erkanı arasında gayet güzel bir muhabbet hissi uyandırmış ve Anadolu'nun dört bir tarafından gelen gazilerin, dervişlerin, alimlerin, diğer yörelerdeki Türkmenlerin onun sancağı altında toplanmasına sebep olmuştur. Ertuğrul Gazi'nin siyasi ve askeri dehası, cesareti, yiğitliği, zekası ve aksiyonunun bir sonucu olarak 13. asrın ortalarında Karacahisar ve Söğüt fethedildi. Selçuklu Sultanı 1. Alaaddin Keykubat bu fetihlerin sonucunda mükafat olarak Domaniç, Söğüt ve çevresini kendisine yurt, mülk olarak verdi. Selçuklu Devleti'nin kuzeybatı uç sınırlarını en iyi şekilde koruyup asayişi temin etti. Domaniç, Söğüt ve çevresine hakim olduktan sonra Bizans sınır boylarında bulunan diğer uç beyleriyle birlikte cihat ve gaza ile meşgul olmaya devam etti. Ertuğrul Gazi, komşu Bizans tekfurlarına karşı kazandığı parlak başarılarından dolayı Gazi ünvanı aldı.
Emri altındaki topraklarda yaşayan halk tarafından çok sevilen ve sayılan bir kişiydi. Yurt tuttuğu bölgede huzur ve güveni sağladı. Ertuğrul Gazi 1281 senesinde 93 yaşındayken Söğüt'te vefat etti. Türbesi Söğüt'tedir. Her yıl Eylül ayının ikinci haftası Pazar günü anma törenleri yapılmaktadır. Ertuğrul Gazi, oğlu Osman Gazi'ye yaptığı vasiyetiyle 6 asır boyunca ayakta kalacak olan bir devletin idarecilik ruhunun temellerini atmıştır.